Sizce kahve nasıl içilmeli?
Ne bileyim gece bir şey de...
Evet ya. <laughs>
Sosisli değil mi?
Ne olur keselim buraları.
<laughs>
Merhaba Satoshi T V, hoş geldiniz. Insert Coin'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün bizlerle Batu Bozkan var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Merhabalar. Bu arada reklamlarımı ben yapmışım.
Evet, bu kadar insan var ama gerçekten inanılmaz.
<laughs> Vay!
Evet.
<laughs> Böyle bir şey yapıyoruz. <laughs>
Ve
Boğaç yani böyle e, ünlü oyuncularımızdan tarihi bir eser gibi niye sunuyorsun?
ünlü oyuncuların tarihi eser mi?
Niye tarihi eser oldum? <laughs> Tamam evet otuz yaşıma yeni girdim ama bu kadar da...
Hayır öyle oluyor ya Türk. Hayır.
Bu arada aslında YouTube oyun için tarihi bir esersin.
Tamam da
Evet tarihi eserim
Yani o da,
Türkan Şoray
harbiden.
o da doğru.
gelmiş gibi bir tepki bu yani, arkadan alkış.
Sen de kardeşim beğenmiyorsun, alkışlamıyorlar laf ediyoruz. Alkışlıyorlar gene laf ediyoruz.
Ben asla alkışlamadılar diye as sen ettin.
Tamam ben ettim, evet doğru. Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk ya. İyiyim ne olsun. Yaşlandım. Evet tarihi eser artık.
Bununla başlıyoruz e, konumuza.
Ee, bizi sen giydirdin bugün.
Evet, evet.
Nasılız?
Çok güzel bir av. Çok ben memnun musunuz?
Evet, sağ olsun Batu bizim kedimiz Petito'ya böyle güzel tişörtler hazırlamış.
Sen evet kediyi çaldın bir noktada.
Benimki daha önce oğlum, sen çaldın.
<laughs> Hayır kaç yaşında?
Kaç yaşında? Kaç?
Sekiz buçuk.
sekiz.
Harbiden bir, bir yaş daha
Ne
Aa, bu
fazlaymış.
oldu? Loki Loki diye geziyordun.
işler ben. <laughs> Evet, bu merchler satışta mı şu an, bitmiş miydi?
Yo değil bitti bunlar. Bunlar bitti.
Bitti mi bunlar?
Niye?
Ay, satın alamıyormuşsunuz, evet.
Artık yapacak bir şey yok. Öyle bitirdim. Bir...
Görüyor.
Bu ne peki? Bu ne? Bu nedir? Bu kim? Bu ne? Onu anladım.
O, o da Loki ama biraz daha şişman hali.
Loki işte.
Bir ara işte diyete girmeden önceki hali.
Ha.
Ama evet diyet iyi oldu.
Keşke ters gönderseydin.
Niye ben diyete girmeden önceki halimdeyim diye mi?
Evet.
Evet, şimdi kısa bir anonsumuz var, ona geçiyoruz. yirmi altı Haziran'da Türkiye'nin en kapsamlı FIFA Ligi şampiyonu belli oluyor. B T C Lig'de şampiyon belli oluyor. Ben de orada olacağım. Çok keyifli bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Siz de bu büyük heyecanı kaçırmamak ve B T C Türk'ün hediyelerini yine kaçırmamak için sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linke tıklayarak PlayStation beş ve daha bir sürü güzel hediyeyi kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Tekrar programımıza geri dönüş yapalım.
Batucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Ee, İngiltere yollarından geldin. Seni buralara aldık sonunda. Nasıl İngiltere?
Pahalı.
Öyle.
<laughs> Sadece İngiltere mi?
<laughs>
Pahalı. <laughs>
Öyle hissettim ben yani. <laughs>
Bir ara böyle hani iki ile falan çarptığımız bir dönem vardı. Tertemiz iki ile çarpıyorduk ve laf ediyorduk bir de.
Tabii ben Interrail'dayken ben şeyi hatırlıyorum. Ben Interrail'da böyle şey olduğunu hatırlıyorum ya. E, Venedik'te böyle dışarıda çok pahalı. Abi elli, elli euroya da kalınır mı? yüz T L bu arada.
De o da.
Kalınır mı diye yerde kaldığımı biliyorum. Yani tren istasyonunda yerde kaldığımı biliyorum. Şu anda var ya dese öperim.
<laughs>
Çok pahalı dedin.
Şu anda yemeklerim.
O zaman bir soru sana. Bu tişörtleri kripto parayla satmayı hiç düşündün mü? Onu parayı cebe indirip tatile.
Değil mi? Ondan sonra orada.
Kaçayım kaçayım diyorsun diye.
Evet.
<laughs>
Aslında desteklese yaparım ha.
Alan olur bizde çok fazla. Kullanan çünkü
Vallahi.
E o zaman hemen Satoshi'ye
çok fazla var.
Senin senin kitlende sanki ilgilenen vardır diye tahmin ediyorum.
Var. Baya baya var.
Evet. Mesela Batu'nun en ünlü olduğu konulardan biri o. Bir, bir sorunun varsa Microsoft.
Microsoft. Ha evet. Ben öyle
<laughs> Bill Gates olabilir.
Değil mi?
Ee, yani bir konuda, herhangi bir konuda bilgiye ihtiyacın varsa Batu'nun bilip bilmemesi önemli değil. Yani onu soruyorsun, gerekirse öğrenip geliyor yani.
Değil mi geliyor?
bir ara senin WhatsApp'ında konuşmanız var ya, sadece Boğaç soru sormuş.
<laughs> Çok utanıyorum evet. Batu'ya devamlı ya şu U S B'yi nasıl takıyorum falan gibi sorular ama yani.
Google gibi. <laughs>
Tek şeyli değil mi? <laughs> Soru ve cevaplar.
Ee, hep böyle şey, ben bir şey sormuşum, Batu cevap vermiş. Editörümüz bir soru sormuş. Seni geek veya nerd gibi hani düşün, düşünürsek buna iten şey, yani bu hani hangi oyun, hangi film, hangi kitap gibi böyle bir tane bir şey var mı, yoksa sen kendini bildin bileli zaten böyle biri miydin?
Hı hı. Ha, oyun. Yok sanki ya bir tane. Evet, Star Wars olabilir belki.
Hmm.
Yok be. Ne alaka?
Yani çocuklar evet
Star
<laughs>
Star Wars.
Wars olabilir bu arada gerçekten.
Valla.
Benim, benim de olabilir yani.
E, bir iki üç çünkü tam böyle büyürken çıktı biz. Ben üçe gidemediğimi hatırlıyorum.
Sen kaç yaşında?
Hı hı.
otuz.
Kaçlısın? Kaçlısın?
doksan iki.
Ee, peki şöyle güzel bir sorumuz var. Günümüzdeki oyun fiyatlarını göze alarak bir oyuna
Aa, o benim sorumdu. Hırsız.
Oo, çaldı.
yazmıyor burada Ece diye. Sorsaydın hemen.
Ama sırayla soracağız kardeşim, sen
Tamam sor.
Gitti evet, ben
Sor hadi sor.
mansplaining.
dinlemiyorum. Hadi bakalım.
Sor sor tamam.
Çok sevdiğim bir oyun çıktı. Maksimum kaç para veriyorsun?
Çok daha güzel sordu bu arada.
Güzel soru. Şu andaki şeye mi?
Güzel soru evet.
Evet.
Çok sevdiğim ama hani hep takip ettiğim seri. yedi yüze çıkarım galiba.
A-
Çıkar mısın?
Maksimum yedi yüze çıkabilirim.
ama adam Microsoft şeyi var, hissesi var yani.
Ama
Nasıl o, o çıkar?
Şimdi şöyle bir şey var. Hayır hayır bak. Burada
Var mı bu arada? Atıyorum ben.
<laughs> var mı?
Var mı? <laughs>
e, bu arada e, katılıyorum ve şu yüzden bakmak lazım o duruma. Hani çok para gibi geliyor ama ayırdığın saate göre düşünmek lazım.
Evet.
Yani hakikaten
Çok
Evet.
senede yok senede bin saatini falan ayırıyorsan aslında o
gömeceksem, çok gömeceksem.
Ayırmazsın o kadarca.
parayı
Ayırırsın.
Ayıramazsın.
verebilirsin mesela.
Gidiyor,
Ayırırsın canım.
Ne mesela en, şu anda en sevdiğin oyun?
gidiyor.
Son bir sene içinde çıkanlardan.
Son bir sene içinde mi? Elden Ring herhalde.
Valla.
Hmm.
Ona bir üç yüz gitti. Yani böyle bir aa dedim gitti.
Bitti mi? Sen pre-order yaptın o zaman.
Ben bayağı önce aldım tabii.
Ha, ben daha pahalıya aldım mesela.
Ben bir hem P C aldım bir de Xbox aldım. Salak olduğum için.
Ya dünya üzerinde pre-order'ın aslında bizim ülkemizde yanlış anlaşıldığı evet şey oluyor.
Tek işe yaradığı ülke herhalde bizimkisi direkt.
Sen bilmiyorsundur Ece.
Hani
Bayağı unutuyorlar. Hani
şey çıkarıyorlar. E, işte daha ucuz çıkartıyorlar bizde.
Daha pahalı olması gerekmiyor mu pre-order'ın?
Şey yapıyorlar. Steam'in falan böyle ucuz şeyleri var ya.
Hı.
Adamlar next next finish diyor. Bir buçuk dolardan çıkıyor.
bakmıyorlar.
Kur altıdan bir çıkıyor.
Ha.
Bütün Türkiye oyun almaya başlıyor bir anda böyle
Hmm.
Sonra bir bakıyorlar.
destekçi.
Ulan herkes Türkiye'den almış. Ne bu? Sonra öğreniyorlar.
Sonra bir anda fiyat <laughs> tam kur oluyor. Aslında tam kur yapan Japon oyunları. Atlus diye bir firma var.
Ha evet ya çok fena.
Adam utanmazsa şeye girecek ya. E, maliyeye girecek.
Hmm.
Kuruşuna kuruşuna alıyor. Geçen bir oyun çevirdi. Oyun şeydi seksen beş kuruştu. beş yüz seksen nokta seksen beş. O ayıp ya. seksen beş kuruşu da
O bayağı.
<laughs>
Ha.
yazmazsın yani.
Yazmazsın gerçekten.
<laughs> Evet ya, bu kadar mı ihtiyacım var abi?
Ben şu anda o konuyu şeyde yaşıyorum. Nintendo Switch işte çok keyifli falan.
Ben almıyorum. Kestim.
Böyle bakıyoruz birbirimize yani Switch'le asla oyun almak mümkün değil.
Niye?
altmış dolar.
Çünkü şeyi yok.
Euro. Daha da kötü.
Alayım sana.
Türkiye store'u yok. Yok alma alma.
Alsın bu güzel kardeş.
Hayır bu ev ekonomisine bu yok.
Ne istiyorsun? Sims var mı o orada?
Yok. Allah.
Yok Sims yok. Alamıyoruz oyun zaten.
Sims asıl en pahalı oyunmuş. Ben geçen baktım.
Bütün paketleri saysan
Sus sus.
Bütün paketlere ben bir baktım dördün.
iki bin üç.
Ben o konuya girmek istemiyorum.
Yani iki bine ve üç bine gidiyor.
Hayır, yok öyle bir şey. Ya öyle bir şey yok. What?
İndirimleri kovalamak lazım orada.
yüzde elli indirim oldu.
Değil mi Ece? İndirimleri kovalamak lazım.
yüzde elli indirim olsa iki bin T L'ye geliyor.
Ya hayır, ben şöyle oluyor bak, evde oturuyorum.
Kurtaramayacaksın bunu.
Evde oturuyorum, şöyle bir mail geliyor bana e, E A'den. Yaptığın harcama için çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. <laughs>
Ben çocuk besliyor gibi mobil oyun alır ya çocuk öyle. Bir
Birisi alıyor
Çocuk
bakıyorum.
markadan.
beslemek ne Boğaç?
Beslemek yanlış oldu, evet. Büyütüyor demek istiyordum.
Evet.
Beslemek ama bu da oyun kültürünü besliyorum falan gibi.
Tabii.
Ya E A'de senin kartın var. Ben de şey olarak
Tabii tabii kolaylık olsun diye yani,
Yeni kart girmek istemiyorsun tabii.
evet, bir de
aynen ne uğraşacağım diye.
Mantığı yok. Aynen.
Ama keşke şey olsa yani, bunu söyleseydim bu kadar ek paket alacağım.
bir anda almadım Boğaç. Bazıları vardı, bazıları kendileri eklendiler.
Sana helal olsun. Sana helal olsun. Peki geçtiğimiz günlerde yapılan etkinlikte Xbox'ta en çok dikkatini çeken ne vardı?
<laughs> Boğaç'ın morali bozuldu.
Bir an önce değiştirmek istiyorum bu konuyu.
Evet değil mi? Bitti. Psikolojik olarak.
Şu etkinlikte dikkatini çeken oyunlar neymiş? Editörümüz çok merak etmiş.
Hollow Knight'ın yenisi. Artık sonunda yani.
Yenisi değil mi?
Kimse beklemiyordu. Ben de beklemiyordum açıkçası.
Hollow Knight'ın kendisi de bence çok beklemiyordu gibi yani.
Evet, bir anı bir anda. Bir de şey, Starfield beklenenden daha güzel gözüküyor.
Hmm.
Ben ben sıfır bek yok ben sıfır beklentiyim.
Bir korkutuyor ama her zamanki gibi. Hmm.
Yani çünkü kötü çık bence teknik açıdan çok kötü oyun çıkarıyorlar.
Böyle klasik zaten.
Her seferinde bug'lı.
Yani.
Hani çalışmıyor oyun. Oyunu açmak için zaten modder'ın patch'ini bekliyorsun. Oyun kendisi de gelmiyor.
Evet, aynen.
Adamlar bir ay sonra getirir patch'i. Modder düzeltmezse kapalı oyun. Ben o yüzden şey beklentim çok düşükteydi yani bayağı düşüktü.
Beklentin düşük olmasına rağmen iyi diyorsun.
Aynen, o yüzden adam bir şey gösterdi. Aa ne kadar güzel. Çalmışlar bir de zaten. No Man's Sky'dan çalmışlar. Ondan bundan çarpmışlar.
Çarps, çarpsınlar ya.
Ben buna da ben her zaman okeyim.
Bence de o.
Çarpsın, herkes çalsın.
Sadece benim en sevmediğim bir yalan e, rol yapma durumu oluyor bazı oyunlarında.
E, e işte.
Onu sevmiyorum. E, tabii bu tam öyle o odaklı bir oyun değil ama bakalım, heyecanlıyız onda da.
Bakalım çıksın.
Başka bir dil gibi bana. O
Evet değil mi? Ko-
Biz bir şey konuştuk
kadar geçmedi yani.
Kokuta.
<laughs> Evet.
geldik. E, bir, güzelmiş.
Nasıl, iyi miymiş?
Bitti galiba sorularımız.
Bitmedi. Son bir tane daha sorum var.
Var mı? Hı.
Şu ana kadar kaç oyun oynamışsındır?
Oo.
Çok. İ-
Söyle.
Sayamaz ya.
iki binden çok daha fazladır. Kesinlikle iki binden fazladır.
Aralarından bir tanesini seç, unut ve tekrar oynamak iste.
Witcher üç.
Valla.
Vay, tabii net.
yüzde yüz. yüzde yüz Witcher üç.
Sana ne oldu? Sen de mi çok seviyorsun?
Hayır, onun bu cevabı vereceğini
Evet.
Ha.
bildim diye onayladım.
Çünkü çok güzeldi. Yani ben zaten şey yapmıştım o zaman. İşten izin almıştım.
Microsoft'ta.
Hiç izin almamıştım. Evet, bir aradan bir hafta izin aldım. Tam bir hafta tam tam
Buradan da duyuralım, böyle bir çalışan var işte. <laughs>
<laughs>
tam bir hafta izin aldım orada. Hatırlıyorum o şeyde.
Bir hafta.
Tabii bir haftada bitirdim.
Çok keyiflidir ama o.
Ve kalkmadım.
Sıkılırsın be.
Kalkmadım. Ve oturdum ve kalkmadım. Bir hafta boyunca oynadım sadece oyunu. Sadece böyle pizza bilmem ne. Sadece oyun oynadım ve çok zevkliydi.
Ne kadar güzel ya. Ben de geçen Ece Covid
Değil mi?
Sıkılmadı mı?
oldu. Bir öyle ben de öyle oyunlar
Hiç sıkılmadım. Sıfır.
Ya bu arada bunu anlatma ya.
oynadım.
Gözünü seveyim ya. Ölüyordum, Covid oldum.
Hayır, bir şey olmuyordu.
Felaket ya.
Öksürüyordun en fazla. Ben de yanındaydım, destek oluyordum sana yani.
Bu arada
Ne, neye ihtiyacın olsa oradaydım.
ya bu arada içeriden ses geliyor. Şey, patates eksik gelmiş, patatesi de gönderebilir misiniz diye.
Tamam evet, patates yemeyelim mi yani? Sen de birazcık güçlenirsin.
Bana da kuru tost getiriyor. Aa, aç ben.
Kendi öyle istedi ama bir oyun oynadım var ya sabahlara kadar gerçekten.
Ya oynadığı oyun
Nasıl güzel? O kadar güzel ki.
Ne var? Crusader Kings oynadım. Endülüs Emevi'yi tekrar kurdum.
O da ama bak şöyle bir şey var. Onu şöyle düşün.
Bundan daha güzel bir akşam olamaz.
Erkeklerin Sims'i oyun.
Tabii tabii aynen.
Öyle düşünürsen çok zevkli bir oyun.
Ben dedim ama Ece'ye. Ece'ye öyle anlattım.
Gene geçmedi bana.
Peki o zaman şimdi e, çok keyifli bir oyunumuz var. Kulaklık oyunu ismini verdiğimiz.
Tamam.
Bir e, kulaklık takacaksınız. Bu kulaklıkla ben size sorular soracağım.
Okey.
Ağzımdan ne çıkarttıysanız anında cevap vereceksiniz.
Hadi bakalım.
Ne anladıysanız. E, çok yorum yapıyorlar bu arada izleyicilerimiz. Hemen ona cevap vermek isterim. Sonradan e, söyleseniz ne cevap verdiklerini daha komik olmaz mı yazmışlar. Hayır, daha komik olmaz. Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Aa, ne kadar ayıp bir şey sen
Oyunumuza geçelim.
Bu bayağı bir de yorumlarınıza çok teşekkürler, çöp.
izleyin.
<laughs> Yani bunu
Evet. Onu da bir kişi yazıyor.
Hayır hayır, katılmıyorum ben ama deneriz bir hafta canım, sizi mi kıracağız? Bu hafta değil ama.
İngil
denemediler.
<laughs>
Tabii eyvallah dedik, önümüzü kapattık falan.
İngiltere'de en çok sevdiğin yemek neydi?
Bitti ya, ne yemeği, bitti konu.
Ama ben merak ediyorum, insan değil mi kardeş?
İyi tamam hadi.
İngiltere'de Nando's diye bir tane tavukçu var. İnanılmaz sos yapıyorlar. Türkiye'de de sosları var zaten onların.
Nando's.
Evet, bayağı bildiğin hani Migros'ta falan var onun sosu, Nando's.
Sen Çisil'le görüşmeye mi gittin oraya?
Yo, biz orada yani böyle Minsu'yla Çisil'le biz buluşmadık İngiltere'de hiç.
Takıldın mı Çisil'le? Buluştunuz mu?
Hiç komik
Tamam Boğaç bitti.
Dur açmadım.
Şeytanın babası diye bir müzik açacağım ben şu anda, çabuk.
Şeytanın babası mı? Bizim ailemize yakışmaz böyle şey. <laughs> Duyuyor musun beni?
Hiç duymuyorum.
Hiç duymuyorsun. Tamam bakalım. Anladıkları kadar cevap vermeye çalışacaklar.
Boğaç gene başladı gagasıyla
Başlayalım.
Evet.
konuşmaya bik bik.
Hiç fikrim yok. Soru geldi mi?
Gaga mı?
Ben <laughs>
Bir kripto coin yaratacak olsaydınız adı ne olurdu?
Hayır.
C- civciv poposu.
Çok güzel alırdım ben.
Anlama.
Duyuyor musun?
Ay.
Mazhar Fuat Özkan üçlüsüne yeni bir isim eklemek isteseniz,
Peki bir daha soruyu alayım.
Mazhar Fuat Özkan üçlüsüne bir isim ekleseniz kim olurdu?
<laughs> Tenis.
Arda Turan, Berkay dudaktan öpüşmeleri.
Biraz uzun bir isim oldu. Başarınızın asıl sırrı nedir?
Ş- şeytan dudağı.
Başarınızın asıl sırrı.
Kesin.
Ne?
Bence katılıyorum. Ben katılıyorum. Hiç duymuyorum.
Duyuyor musun? Ha, ben de duymuyorum.
<laughs> Katıldığımı söyledim.
Evet. Boğaç, ağzın çok küçük. Yani muhabbet kuşu gibi. Biraz daha deve ağzı gibi yapsana böyle.
Bu arada ağzın küçük kısmını anladım. Sonra getirdim büyük ihtimalle. <laughs>
Sizce kahve nasıl içilmeli?
Kahve herhalde. Kahve.
Mı?
Kahve dedin galiba. Kahve yani o kadarın kaptın.
Evet. Kahve kahve olarak içilmeli.
Kahve de içmem bu arada.
Ne?
Sizce kahve nasıl içilmeli?
Ne bileyim gece bir şey de.
Evet ya. <laughs>
Ne diyor?
İnanılmaz. Kripto borsası nereye gidiyor?
Evet.
Ha, sarı kırmızı.
Ne?
Evet, bence de o.
Kadı anlamadım. Kadıköy falan dedi herhalde.
İyi ki başıma geldi dediğiniz bir şey.
Evet.
Yılbaşı hindisi.
Evet.
<laughs> Bir sonraki konuğumuz kim olsun?
Formula bir izliyorum tabii.
Ka- ne?
Spor kelimesini anladım ama emin değilim. Tamamen random atıyorum.
Kapısı olmayan tuvalet.
Tamam, onu alacağız konuk olarak. Bir film çekecek olsanız konusu ne olurdu? Bir film çekseniz ne olurdu
Tabii. Aynen.
Ha, kış.
konusu? Tabii ve kış, anladım. Oyun sektöründe, oyun sektöründe Xbox Game Pass yerini tutabilecek bir isim söyleyin.
Yemin ediyorum Game Pass anladım. O kadar. Çok severim. Evet, kovulmamam lazım.
<laughs> Çok severim olacak.
Alabalık.
Alabalık bence güzel bir isim. Bu programa katıldığınız için ne hissediyorsunuz?
Ha, mor.
Futbolcu galiba, evet.
Futbolcu galiba hissediyorsun. Bir sonraki oyunumuza geçelim mi? Bir sonraki oyunumuza.
Sarı.
Bitti mi?
Bir sonraki oyunumuza geçelim mi?
Ta bitti galiba.
Bitti mi?
Bitti, evet bitti, tamam.
Tam oh.
Bitti, bitti mi?
<laughs> Bitti. Tebrik ederim. Gerçekten harika bir sohbet gerçekleştirdik.
Tabii.
Şimdi dönüp cevaplarını bölümlerden bölümü çıkınca izlerler. Bakalım komik olur mu? O zaman bir daha yorum yaparsınız artık siz de. E, falan bir sinirlenmiş böyle. Onu da deneriz ya bir hafta. Çok verimliydi ama.
Sen takıl tabii, evet. Ya ben her soruya doğru cevap verdiğimi düşünüyorum.
Elinize sağlık. Verdim verdim.
Ben de.
Kesinlikle.
Sen genelde evet hayır üzerinden gittin.
Tabii, evet.
<laughs>
Yani bir noktada Simce konuştuğunu düşündüm. O kadar koptum yani. <laughs> Sadece
Boğa çok bak gaga gaga böyle biraz daha deve ağız.
Gaga yok insanlarda. Önce onu konuşalım.
Hayır, develer ne kadar dişleriyle dilleriyle konuşur.
ben ayırt edemedim ama yani.
O zaman hadi bakalım diğer oyunumuza geçelim.
Var mı?
Var tabii.
<clears throat>
Yeah.
Batucuğum çok güzel bir oyunumuz var. İsmi Ben Kimim? Çünkü gerçek ismini kullanamıyoruz legal sebeplerden dolayı.
Hı hı. Ah. Ah.
Ben sana bir karakter anlatacağım. Oyun olabilir, film olabilir, dizi olabilir.
Tamam.
Ve söylememem gereken yasaklı kelimelerim var. Bilmeye çalışacaksın. Biraz garip anlatıyorum. Biraz çerçeveni...
Soru sorup açtırabiliyoruz. Bu arada aynı anda ikimize soruyorsun. Onu yanlış söyledim.
Sen oyunu biliyorsun diye ona.
Kim ilk bilirse kazanıyor. Yani onu unutma.
Ha, yarışma.
Evet, yarışıyoruz aslında seninle.
Niye beraber yarışmıyoruz ha şey olarak? Daha dostça iyi bir yöne doğru.
Dostça mı?
Burada hiçbir dostluk yok.
Tamam, okey, kabul ederim.
Ee, yok evet aynen. Çatışma biliyorsun izleniyor YouTube.
Aha.
<laughs> Algoritmayı oynuyoruz.
<laughs>
Şimdi ilk karakterim Loki'de de çok güzel olan bir özellik. Petito'da da ve hayır, bütün kedilerde de
Turuncu.
Sinirli.
ve Boğaç'ta da çok olan bir özellik.
Sinirliye katılıyorum ben de.
Hı hı.
Ee, Loki'yi çok bilmiyorum ama obur mu?
Loki gün içinde en çok, evet, hem de ne?
Uyu
Loki gün içinde en çok ne yapıyor?
Uyuyor.
Uyuyor.
Ve ne yapıyor?
Yalanıyor.
Yemek yiyor.
Bu iki özellik bu karakterimin ana özellikleri.
Yemek yemek ve uyumak mı?
Benim de aynı özelliğim galiba.
Evet.
Yemek yemek ve uyumak.
Ee,
Ayı gibi.
Değil.
Yakın.
Ee, Türkiye'de yasaklanan bir oyunun karakteri bu.
Türkiye'de yasaklanan bir oyun.
Türkiye'de yasaklı.
Pokemon.
Nın.
Snorlax.
Evet, bravo.
Hadi bakalım.
Çok güzel gittin. Tebrik
What boy,
Evet.
ediyorum. İki saniyede.
senden bile örnek verdim.
Bak. Yani
Aslında
Bakayım.
tişörtü boşuna girmedim.
Snorlax aklıma...
Ne o?
Vay
Aa,
Ya,
kardeşim.
Pokemon'muş. Pikachu Thunderbolt.
tabii. Bu kadar çizebiliyorum.
Sen mi yaptın?
<laughs> Hayır.
Harika Muhammed
Tam
Yapar yapar ya.
gerçekten.
şey gibi ama. Bir yuvarlakla çizerim. Tamamla. Hani <laughs> en sevdiğim, nefret ettiğim tutorial ya.
<laughs> Evet, çok iyi. Ama Pokemon'da da bir zahmet alsın yani şimdi.
E yani.
Öyle de bir şey var. Adam külliyatını biliyor. Tamam hadi.
Niye?
Bir sonrakine.
E sen çalılara girdin Pokemon Go oynayacağım diye kadınları ezdin bankalarda.
Aa,
Bunlardan
Tabii.
rezilliğe bak.
bahsetmeyecektik.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ikinci karakterin en meşhur olduğu ülke Kore ve e, oyunda Kore'de bir oyun
ee, B T S R M.
Oyun dedi.
oyun.
Ha oyun tamam.
Kore.
Kore'nin en ünlü oyunu ne?
Vardır kesin B T S. Metin iki.
Hiç fikrim yok.
Kore'nin en ünlü oyunu bilmiyor musun sen?
Ee, LOL.
Bilmiyorum.
League of Legends.
StarCraft mı?
Ha? Her
Aa ben bunu
Ha tamam.
gün izle.
nasıl bilmem lan, oha.
Evet ya, manyak mısın ya?
Hiç aklıma gelmedi StarCraft tabii.
Ee, Ghost.
Bir
Hayır.
Tamam.
dakika soruyu bir daha sor ya.
Daha sormadı.
Kore'nin en ünlü oyunu dedim.
StarCraft mıydı cevap?
Hayır değil, devam ediyorum.
Ha evet, okey.
StarCraft'ı açtırdım. En sevmediğin hayattaki şey ne? İğrendiğin. Bir yazlığa gittin.
Kalabalık.
Hayır, Hakan mi diyorsun insanlara?
Örümcek mi?
Evet.
Ah, ne o?
Ha.
Ne o?
Zerg.
Sürüngen.
Hayır.
Zerg, Zergling, Hydralisk, e, Roach.
Ha. Kesinlikle kazanacak koltuk.
Ultralisk.
Ne diyor?
Tamam.
Örümcek ne? Bir ne?
Sürüngen.
Hayır ne ama?
Böcek, Zerg.
Genel.
Böcek.
Evet.
Ha.
Ya böcek dedim ya, bir beş saniye önce
Ben kazandım bu arada.
Hayır bitmedi ki.
bö-
Sen roach falan diyorsun hoca,
<laughs>
Hayır böcek dedim ben.
İngilizce sen.
Şşş, kaybedeceksen böyle şey yap.
Sen Batu'yu dinliyorsun. beş saniye sonra böcek diyor.
Kaybeder.
Heh diyorsun.
Aa, kaybedersen böyle şey yapacaksan. <laughs>
Tamam ee, böcek evet.
Şimdi e, bu karakterim böcek ve StarCraft'ta.
Kerrigan.
Evet, bravo.
Ben tamamen kopmuştum. O Kerrigan'ı yakalardım da sen çok sinirliydin.
Evet.
<laughs> Yani çok agresif.
Allah Allah ya, dinlemiyor ki beni.
Dinliyorum ya. Evet.
Bütün Zerg ünitelerini saydım ya.
Zerg ne
Kerrigan'ı saymadın ama.
Evet saymadım.
demek ya? Zerg ne demek?
Tamam tamam özür dilerim, devam et sen.
<laughs> Sen evet,
Allah Allah ya.
Ben böcek de dedim bu arada, iki kere falan böcek dedim.
StarCraft'ta bir anda sinirlendi, direkt gaza geldin.
Kendime sinirlendim ya. Kore'nin en popüler oyunu deyince hakikaten nasıl StarCraft'ı düşünmedim ya.
Evet.
Bu karakterim e, cami renklerini taşıyan bir karakter.
Evet.
Hulk.
Hayır. Ama söyle rengi.
Ee...
Yeşil.
Yeşil. Evet, doğru. Ee, ne?
Devam. <laughs> Evet doğru. Ya gülüyor.
Hulk'ı şey düşündüm, çok kötü oldum. <laughs>
Tamam yeşil bu karakterimiz.
Yeşil. E, ama ne yeşil yani? İnanılmaz bir yeşil.
Açık yeşil, koyu yeşil.
İnanılmaz bir yeşil.
Hayır hayır yeşil.
Yeşil, düz yeşil.
Ondan sonra e, evet pipi ha aa sosisli <laughs>
Erkek mi bu karakterimiz? Evet. <laughs> Erkek desen yeterli.
sosisli değil mi?
Ne olur keselim buraları.
<laughs>
Tamam. E, Aziz Sancar gibi bir karakter. Aziz Sancar'ın e, kötü niyetlisi ve yeşil hali.
Ha.
Hı hı.
E,
Nasıl bir oyunda oyun?
E, ters öpüşmenin çok meşhur olduğu bir film.
e, Green Goblin.
Evet, Yeşil Goblin, bravo.
Evet. Evet.
Aslında
Ters öpüşme deyince çaktım bu arada. Evet, çok iyi anlattım bu arada.
oradan bilmem çok kötü oldu ya.
O, ben de oradan bildim bu arada. <laughs>
<laughs> Hani yeşil ne olabilir ya falan.
Evet ama o kadar güzeldi ki ters öpüşme direkt tak.
Evet ya bu arada çat diye bilmemiz çok üzücü oldu, evet.
Şimdi dördüncü karakterim Kurban Bayramı'nda dikkat etmesi gereken bir karakter. Yani büyükbaş hayvana çok benziyor.
Ama değil mi?
Bence. Değil.
Tipi mi benziyor?
Ee, evet.
Hmm.
Tipi benziyor. Okey. Büyük baş.
Bir, bir oyun oyun karakteri mi?
Evet.
Evet.
Ve e, gene Kore sularında çok meşhur olan StarCraft dedik demin. Onun diğer
World of Warcraft.
Warcraft.
da olan bir karakter.
Anladım. Karakterin ismini hatırlamıyorum.
Ee,
Karakter ne var ki orada ya? Büyükbaş.
Tauren Chieftain de ismini de hatırlamıyorum herifin.
büyük
Ben galiba bilmiyorum.
hatırlarsın, hatırlarsın. Şöyle diyeyim, e, L A Lakers renklerini söyle bana.
Ee, sarı ve mor.
Sarı, mor, evet.
Tamam, sarıyı değiştir. Başka bir renge.
Mor ve bir şey.
İyi.
Evet.
Yeşil mi?
Evet. Mor ve...
Ee, Illidan mı?
Bir daha söyle.
Illidan.
Evet.
Oh tamam.
Aa, aa, okey, okey, okey.
Boynuz. <laughs>
Ama sonra oluyordu, değil mi?
Evet tabii.
Başta değildi.
Evet.
Başta güzel bebekten sen bayağı önce bıraktın.
Ben oralarda bırakmış olabilirim. Aynen.
Şimdi bu son karakterim. Yani çok...
Bir dakika, kaç kaç şu an? iki iki.
iki iki.
Oo, çok önemli.
Hadi bakın.
Hadi bakalım.
Ah. <laughs>
Bu karakteri dikkatli anlatmam gerekiyor. Çünkü e, benzediği bir insan var bu karakterin tip olarak. Sen çok iyi bilebilirsin.
İnşallah yine Somer Şef değildir.
Somer Şef değil, e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, evet, yani böyle siması çok andırıyor.
Andırıyor mu? Ee, şey.
E, Batu'nun
Vesemir.
Oo!
Evet, evet, evet.
Harbi mi? Oha, <laughs> çok saçma ya.
Kazandı.
Hiç beklemiyordum.
Benziyor mu? Nasıl benziyor değil mi?
<laughs> Ya öyle bir geyik vardı.
Bu kadar evet var çünkü ben de hatırladım.
O yüzden attım yani bayağı.
Benzeten oluyor mu başka? Ha, değil mi?
Oluyor oluyor. Ha sen bunu bilmeden mi benzettin?
Var var.
Ali bana demin gösterdi. E, bu...
Oha süper, tamam okey o zaman.
<laughs> Kötü kaybettim ama okeyim.
Ben de hani bu geyiği biliyorsun ya. Bir de Witcher'da.
Evet.
He.
Hmm.
<laughs> Çok saçma ama müthiş anlattın. Ece seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten Batu seni de tebrik ediyorum.
Evet, iyi yarıştık.
Güzel yarıştık.
Vesemir'de yenilmek kötü oldu ama yani anlatılan yöntem çok güzeldi, o yüzden şey yapmıyorum.
Evet, Witcher'la yeni... <laughs> Evet.
<laughs>
Ee, bu arada geldiğin için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz, çok keyifliydi.
Ee, biz çok eğlendik. Ee, umarım sen de eğlenmişsindir.
Evet, ben de. Bir sonraki tişörtleri çıkardığımda şey yapıyorum.
Eğlendin değil mi? Falan.
Ve altta böyle silah çıkar dedim.
<laughs> Merch'ü değil mi?
<laughs>
<laughs> Bu arada evet, bit, e, bence takip etmiyorsanız edin. Sırf şu tişörtü almak için takip edin.
Değil mi?
E, gerçekten çok kaliteli.
Başka şeye göre içerikler kötü zaten. Aynen.
Yani onu belki hani alıcısı olmasa bile sırf şunun için takip etsinler.
Sıkıcı oluyor. Aynen. Tabii.
Evet, çok sağ ol hakikaten geldiğin için.
Ben de çok teşekkür ederim davet ettiğiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok keyifliydi özellikle.
Valla.
Evet, sağ ol.
Evet. Bir daha gelin.
Gerçekten mi? Doğru söyle.
Valla.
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 Hmm.
Evet.
Silah çekersen ama. <laughs>
<laughs> Evet sevgili Satoshi takipçileri, bunu YouTube'dan izlediyseniz podcast olarak da oluyor. Podcast olarak dinlediyseniz YouTube'da da oluyor. Böyle inanılmaz bir şey var.
Vay vay vay.
Bunu da tekrar hatırlatmak istedim. E, Aynı zamanda açıklamalarda bölümün başında bahsettiğim e, linke bakmayı da unutmayın.
Ne var o linkte?
Kendinize iyi bakın.
Hı?
Görüşmek üzere. Bitsin öyle anlatırım ben.